İntestinal metaplazinin herhangi bir ilaç tedavisi yok. Genellikle Helicobacter pylori ile enfekte midelerde görüyoruz. Ama bu şart değil. Metaplazi esasında midenin kendine zarar veren harici faktörlere karşı direncini arttırmak için başvurduğu bir adaptasyon mekanizmasıdır. Dolayısıyla daha dayanıklı hale gelmek uğruna bağırsak hücrelerine benzer tarzda değişim meydana gelir. Ama bu değişim zeminde seyrek bazı hastalarda kötü huylu problemler, tümör gelişme riski taşıdığından klinik önem kazanmaktadır.